Selamünaleyküm, iyi akşamlar. Daha yeni gittim. Yer şurası, karşı taraf geldiğim yer. Bakın şuraya. Orada çekmiştim. Buraya böyle bir yer buldum. Şu gemiye, ufak bota yardım ettim yukarı çıkartması için. Ağ attılar. Buraya geldim. Çayımı hazırladım. Çayı kaynadı. Bir bardak da koydum oraya. Bakın. Çay böyle hazır. Odunları da hazırladım. Bugün burada kalacağım. Çok güzel bir yer. Şu güneşin şeyine bakın ya. Tek kamera da göstermiyor. Böyle giriş, bulutlardan giriş şeyleri nasıl gözüküyor. Bugün buralıyım. Şey olsaydı, su falan olsaydı çamaşırları yıkar bir gün kalırdım burada. Yani bir iki gün kalırdım. Çamaşırlar kuruyasa gider. Bir yer bulmam lazım ileride gidersem. Çeşmeli bir yer. Yıkayıp da asayım, bütün gün durayım. Kalayım kuruyasaya kadar. Ha işte böyle bir güzel bir yer burası da. Sessiz, sakin, hiç kimse yok. Balık tutuyorlar burada. Ya ben niye volta almadım ya? Bir olta alamadım. Böyle ufacık bir şey alsaydım böyle sarmalı sadece elime. Balık da tutardım. Yapmadık, almadık. Belki nasip olur. Ee, şu gemiye akşamleyin binip böyle bir karşıya şeye doğru gideyim diyorum. Ee, Rusların oraya. Savaştılar nasıl olsa. <laughs> Bisikleti de atayım içine. <laughs> Gülesim geldi birden ya. Eşyalarla orada devam sürüyormuşum. <laughs> Ben geldim diye tur ediyorum. Tur ettikten sonra bu gemiye atlayıp bir daha gideceğim diye. <laughs> Ha, olur mu olur. Ne var ki şuradan şurası Rusya, ne var ki? Bütün Türkiye'yi gezdikten sonra oraya da gidilir yani, ne var? Biraz da şey yaparız elimizle, ayakla değil. Ben artık onu tekeri dışarıya çıkarırım botun arkasından. Pedallarım gene de. Ben bisikleti bırakır mıyım? <laughs> Tekerli bisiklet suyun içinde kalır. Ben pedallayarak onu ittiririm. Olur. Sonra bir daha çekerim şimdilik. Bu kadar.